Oo!
Oo, aslan balığı olabilir. Tavuk da olabilir. Fuat tavuk olabilir.
Aslan balığı bu. Hem de çok büyük.
Emin misin oğlum? Getir. Getir. Getir babayı getir.
Daha bu kadar büyüğü çekmektik. Hiç kimse çek.
Alak mı baba yoksa?
He, alacağım. Al kendini.
Gel.
Baba dikkat edeceksin ama ha.
Gel şöyle gel. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah.
Allah Allah.
Aslan balığı.
Evet arkadaşlar.
Di- dikenlerini çekersen ki.
Kale köyü.
Böylesini ben görmektim, ilk defa görüyorum.
Allah Allah.
Evet.
Ben de böyle ilk defa görüyorum.
Büyüğünü görmüyorum.
Bilmiyorum arkadaşlar. Bu kadar büyüğünü gördüyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Korkudan <laughs> elleyemiyoruz.